Easy go.
Paraşüt birden oyun öyle bir diyor ki Vikendi'ye gidip geri geliyorum. Gelen var mı? Var.
Twelve seconds later.
Nerede?
Hayır ya.
Bak ben de hasar
Ne
Benim
Ya birine geldi fark ettin mi bak birinde.
ya.
Rastlıyor ya.
Zehra lütfen bak. Sakin kalmaya çalış.
Ya buraya gelsene be. Şuraya gelir misin? Be?
M yedi yüz altmış iki var burada.
Marked a location.
Şuraya buraya gelsene be.
Bir saniye. üç x isteyen var mı?
Alırım.
Hayır.
Nereye gireyim Emre? Buraya mı?
Lan orada dur. Bekle, bekle orada.
Watch out!
Bak, bana bak orada. Uşakla sıkıyor sanki.
Yo yo, bu taraftan geliyor ses.
Ben bir şey istemiyorum.
Şey, Uşakla girmenin
Geliyorum.
Bana bir yeşil.
korkarsın.
Marked a location.
Bot sıkıyor işte. Uşakla sıkıyor. Emre'yi de alacaksın. Erindim oraya kadar yürümüyorum.
Yok, biri geldi ve mermim yok.
Of bak bak of.
Tamam ben buradayım.
Of. Hı, haritayı bulursamış. Kime sıkıyoruz? Adam vardı zaten.
Evet canım şimdi seni.
Geliyorum ben. Yok ama göremedim.
Marked a location.
dört x var Emre'yi alırsan.
On my way.
Kanka gel.
Lan.
Malzemeler bende.
beş elli altı.
Ya tamamlamak için sıktım ha adamı.
Bu adamlar nerede çalışıyorlar? Nerede yapıyor?
Derdim olsun, kadehler dolsun.
Mapami.
Form up on me.
Bu çılgınca bağıran sanki konuşuyoruz. İyiyim, bura çok kalabalık ölür.
Bot var.
Hani iki kim var?
Bot var bot. Kim vurmak istiyor?
Büşra.
Hı?
Bot varmış, vur.
Nerede?
Düşman görüldü.
Burada.
Nerede lan?
Büşra etiketliyor ya.
Nerede?
Hadi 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 ciddiyetinizi bozmayın hadi.
Tamam.
dört x var.
Malzemeler bende. I got supplies.
Geldim.
Bilerek üstüne oturdum ki Büşra sen alma diye yine geldin almaya çalıştın. Allah cezanı vermesin seni. <laughs>
Evet, zaten.
O ağır affetmez.
Evet. Vururum hepinizi ha.
Buraya ne olmuş ya böyle?
Ya silah.
Lan kim ağrı kesmiş aldı? Dırırı.
<laughs> Gel vereyim gel.
Şu yan nişangah var ya. Onu nasıl bakıyoruz?
Evet.
Bakıyorum.
O senin işine yaramaz.
Aa,
Boş ver.
demek yamuk yamuk bakıyorlarmış bundan ötürü. Oo, on bir. Ben bunu
İnşallah zaten tek parmak oynuyorum resmen ya. Bu nasıl bir-
Birisi benim şarjörümü almış.
Marked a location.
buraya drop vermiş.
Vallahi bende değil yok. Vallahi bak. Hızlı çekim miydi?
Şey, kırklı olan.
İşte uzatılmış hızlı çekim mi yoksa normal uzatılmış mı?
Uzatın. Bilmiyorum, Enes biliyor.
Uzatılmıştı. Normal yoldakini mi diyorsun sen? Yoldakini mi diyorsun?
Hayır.
Yola attıydım ben bir tane.
Yanlışlıkla bunu yok yok.
Tam yola ben bir tane uzatılmış attıydım. Onu almışsındır büyük ihtimal.
Şuna drop buradan.
Marked an airdrop.
Ne yaptın ne sana? Ne ya? Hiçbir yerde adam yok. Adam kalmadı oyunda ha. Sıfır leş. Sıfır leşle win alma arkadaşlar. Öyle bir video olur abi ha.
Geldi.
Marked a location.
Hani
Koşuyordu.
Araba geçiyor.
Allah.
Enes sen çok yakınsın adama.
Marked an airdrop.
Nerede abi araba dediğini?
Şuradan ara gidiyordu.
Marked a location.
Tamam ben de geliyorum dur.
Aha araba bak.
Marked a vehicle.
Gördüm adamı. Bir. Bir yedi.
Bir de benden yedi.
Bir tane de benden ye.
Eleman iyi oynuyor, dikkat edin. Bir tanesi kötü oynuyor da diğeri iyi oynuyor.
Eleman bana vuramadı ama.
Bu altı x'i ben alabilir miyim ya?
Of of of.
Ya sen benim niye s**lerimi görüyorsun?
Sağda da var.
Git vermem bu sefer.
dört x vereceğim sana, gel.
Yo yo vermem.
Ya ateş et bari o zaman, ateş et.
Öldüreceğim valla.
Pusmak yerine ateş et o zaman.
Abi burada da adam var ha.
Şurada herif var, ben ona bakıyorum.
Burada da herif var abi.
Watch out!
Ateş et, ateş, ateş Büşra.
Of Enes git. <laughs> Sen yanında oynamayacağım.
<laughs>
Abi sağda adam var.
Hayda. Arada mı kaldık yine biz?
Gördüm dur. Hakikaten bir mermi bile değmedim be.
Sıtır ya.
Bak abi.
Buraya bir sislerse de iyi olur.
Sis atmamız lazım abi.
Aslı buraya bir sis atsana.
İki tane sisim var. Başka.
Ben geliyorum. <gasps> Araba geldi.
Nereye yapacağım?
Kızlar.
Watch out!
Önüme canı az bakın.
Burada yatıyor. Bak önümüzde yatıyor.
Watch out!
Aslı burada yatıyor. Büşra gel bu tarafa.
Hepiniz
Bravo. Gel abi.
Büşra bu tarafa gel. Büşra bu tarafa gel. Büşra
gel.
Gel
bu tarafa gel.
Gel.
abla gel.
Heh, orada adam vardı çünkü o yüzden.
Bravo be. Sağa gel. Abi
Tam, tam sis atıyordum. Yok böyle bir şey ya.
smoke varsa atın daha bro. Bir dakika. Bırakma abla.
Tam buradaki kaldı sadece.
Watch out!
Ben bakıyorum.
Ben öldüm.
Aa, gördüm.
Ya.
Ah bacım sen.
Aslı kusura bakma.
Allah'tan ikimizi kurtardı. Biz yine alırdık da onlar alamaz abi.
Diyor lan o. Ha, evin içindeymiş, tamam.
Ne gördün?
Canım çok acıdı.
Cana bak hele benim. Benim cana bak hele cana. <laughs> Tamam, bu adam oynamayı bilmiyor ya.
Hı, gördüm dur.
Kanka tam tam baktım var ya.
Tebrikler.